Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle WAVES'i inceleyeceğiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar hızlı geçeceğim. Waves'te iki tane kanalımız var arkadaşlar. Birincisi on iki on üç aralığı, ikincisi sekiz dokuz aralığı arkadaşlar. Ben alımlarımı on iki on üç aralığında bir kademesini yapacağım. İkinci kademeyi de sekiz dokuz aralığında yapacağım. Buradan sonra yukarıya doğru çok ciddi bir çıkış bekliyorum arkadaşlar. Yani bir kısmını uzun vadede bekleteceğim. Kar alacağım. Bir kısmını da çıkacağım. Zaten buradan video çekerek de sizleri bilgilendiririm arkadaşlar. Waves'te bakın şu sekiz dokuz seviyesinden sonra hep böyle bir füze modu olmuş. Bir de on iki on üç aralığında bakın. Şuraları görüyor musunuz? Daha büyüteyim ben size. Bakın biraz daha netleştireceğim. Şunları silelim. Evet. Bakın şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Buradan sonra yukarıya doğru çok ciddi bir çıkış olmuş. Ve bu çıkıştan önceki çıkış da sekiz dokuz aralığında olmuş. Ben bunu kaçırmamak adına bu yukarıdaki on iki on üç aralığında birinci kadememi gireceğim. sekiz dokuza düşme ihtimali var mı? Var arkadaşlar. Yani oraya düşeceğe, yani buraya düşmeden de yukarıya doğru gidebilir arkadaşlar. İki tane senaryom var benim. Ya buraya düşecek, burada biraz takılacak, tamam mı? Buradan sonra ya böyle gidecek ya da arkadaşlar buraya düşecek. Bu aralıkta böyle takılacak. Ondan sonra yukarı çıkacak. Yani ikisinden biri arkadaşlar. Yani bu yeşil ve sarıyla işaretledim bakın. İki senaryodan bir tanesi olacak. Ben o yüzden alttaki senaryo gelme ihtimali olduğu için iki kademe düşündüm bunu. Ve iki kademe alışımı yapacağım. Hatta yüzde altmışlık kısmı bu yukarıdaki on iki on üç dediğim yerden yapacağım. yüzde kırklık kısmını da alttaki yerden yapacağım arkadaşlar. sekiz dokuz aralığından. Bakın bu grafikte net bir şekilde görünüyor burası. Yani iki yerde bu sekiz dokuz aralığı ve on iki on üç aralığındaki bant net bir şekilde görünüyor arkadaşlar. Bu banda girmesi lazım. Bazen biraz da aşağı doğru salmış bakın. Bu haftalık bir grafik arkadaşlar. Görüyor musunuz? Haftalık grafik.
Günlük değil, uzun vade düşünen arkadaşlar için çok güzel bir yatırım stratejisi olabilir bu. Ben bu şekilde yapacağım. Siz yaparsınız yapmazsınız sizi bağlar. Sizin yatırımınız sizi bağlıyor arkadaşlar. Ben sadece yaptığım işlemleri yazıyorum burada ve anlatıyorum. Uygulamak kafanıza yatarsa uygularsınız. Yatmazsa uygulamazsınız arkadaşlar. Başkalarına bakarsınız. Başka coinlere bakarsınız. Diğerlerini de atacağım ben size. Ama Waves'te bu şekilde güzel bir fırsat var. Bakın görüyor musunuz? Çok net. Arkadaşlar Waves'te söyleyeceğim çok fazla bir şey yok artık. Videoyu da fazla uzun tutmayayım. Herkese bol kazançlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi akşamlar arkadaşlar.